Resmen
Al, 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 al.
Dede mikrofon aldım.
<laughs>
Bir mikrofon alıyor. Kayıt ya
Ya dede ne yapıyorsun? Ya dede bak, dede bak bak.
Hang on.
<laughs> Dedem beni öldürüyor ya. Gel gezek mi? Gidiyor anneme. Ne söyleyeyim arkadaşlar? Aha. Dede, dede. Hani dede bir böyle kalacaktık? Ha? Hani lan? İhanet, İhanet. Abam bunu çok komik. Dün ölümsüz oyuncular bir şey atmış.
Ne yapmış?
Savaş diye bir şey atmış.
Evet.
Savaş mı yaptınız gerçekten?
Evet.
Peki lanet olası ablası.
Ya bu ne ama? Kimsenin arabası var burada.
Ben de öyle araba istiyorum.
Ya bu ne araba amına koyayım?
Azerbaycanlılar üreydi.
Ne diyor?
Azerbaycan üreydi, kalanı yalandı.
Ne bu araba, bu ne araba amına koyayım ya? Bundan koy gidelim.
Hı, hı, hı,
Dünyanın en nefret edilen arabasını koyacağım.
hı, hı. Arkadaşlar Azerbaycan versus Türkiye arabasını arabasını yarıştırmak için abone olup like atmayı unutmayın. altmışıncı aboneye özel bir ne yapıyoruz?
Lan ziller kırılıyor.
Ah, al dedem. Dede. Ay dede.
Ben arabamın mavi rengi çok güzel.
Onu söylüyor.
Ateş var mı ağzımda? Sen burada gözle, ben ateş arası her parasız yapabilirim.
Nasıl lan?
Satacağım.
Yapsana. Arkadaşlar bir de böyle bir bug oluyormuş. Ne bileyim. Şey, premium falan gidiyor adamlar.
Biraz da oynayın içeriye.
Okey okey. Bakın.
Gel bak, gel bak, gel gel. Gel bak.
Bedava.
Lan. Ama paraları aldım. Kasayı yaktı lan.
Bedava. Bedava yangın. Baksana. Bedava yangın.
Lan nasıl yaptı?
La çömçeye bassana. Yanar. Orada oluyor.
Neyse ben gidiyorum.
Bak çok güzel. Neredesin sen Torun?
Ben şeye gittim dede. Benzinciye gidiyorum.
Ben çok tabii.
Benim araba takla atıyor. Bak bak ne oluyor, ne yapıyor ya? Tamam ben dedemin yanına gideceğim. Oradan arabamın tekerlerini falan tamir ettireceğim. Sonra benzinciye sokacağım arabayı. Kalk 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 kalk. Dedemin arabasının yanına park edeyim şunu. Dede nereye gidiyorsun ya?
Enerji.
<laughs>
Yanıyorum. Yardım edin. Yanmıyorum ama.
Abi ne yapıyorsun ya? Dede? Yes, enerji bunu.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji.
Mikro diyorum.
Umurumda mı değil iş, hanginiz ikinci?
Dede şöyle bir kırağa çekilsene şu tarafa.
Allah lütfu bana bit.
Arabamızı vlog yapsınlar bari. Ya araba nereye gidiyorsun? Dede getir şuraya. Getir. Getir şuraya. Park et şunun yanına. Park et. Tamam tamam. Sen dur orada. Dur orada. Dur orada.
Ay bir saniye tekerin değiştireyim. Aha. Sen tekerini yapacağım. Çekil ya. Çekil. Benim tekerim nerede? Bulamadım. Mavi miydi sanki?
Evet.
Maviyi bulamadım. Aa buldum.
Sen premium musun? Lan adam harbi premium amına. Ah. Dede şöyle bir park etsene. Heh, düş orada. Düş, düş, düş. Arabadan düş arabadan.
Sen kıymalı.
Nasıl?
Öyle.
Alıyorum.
Al. Oh my god.
üç nokta doksan dokuz kapı. üç nokta doksan üç nokta doksan dokuz kapı.
Para gitti la. La dede sürme şu arabayı. Ya arabama vurdu ya.
Allah belanı versin.
Dede sürme, bir vlog yapacağız dedik.
Sen şairi ben kör. Yemek yiyorum.
Hmm.
Yanmış yemek. Ben gittim.
Aa dede bir dur ya. Dede bir dur bak. Gel şuraya dur şöyle. Dedim dalga geçiyor. Neyse dedemi takip edeceğim arkadaşlar.
Bakalım size çıkmış mı? Yok, evre çıkmış mı? Bakacağım. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Zevre çıkmış. Hmm, tezef çıkmış bak. Baksana. Premium'da da çıkmış bak.
Hmm.
Tezef çıkmış. Sana göstereceğim. Bak.
Premium bu bu.
Hayır. Bak.
Dede bu ne ya?
Ben terlikçi olduk ama.
E dede biz zengin adamız ya. Boş ver şunları ya. Gel şuraya bir park et şunu.
Birisi. Ne yapıyorsun?
Geliyor musun?
Evet.
Gel şu yukarıya çıkalım.
Tabii
Oh, yo, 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 yo. Askerlik yaptım ben, başıma ne kadar oyunlar geldi.
Arkamca gel.
Bazı. Arkadaşlar isterseniz altmış abone özel asker videosu gelebilir.
Lan nereye gidiyor? Gel burada ev kur. Aa, ev kuracağım. Bütün gizli yerleri arkadaşlara göstereceğiz. Tamam mı?
<laughs> Okey. Kur hadi.
Sen kur.
Ben niye kuruyorum?
Sen kur. Ben çok çirkin evler seçiyorum.
Ya tövbe estağfurullah. Burada gizli geçit diye bir yer yok ki.
Sen şimdi sen güzel ev seç. Ben seçemiyorum da. Gizli yerler göstereceğiz.
Garaja girelim bari.
Lan git buradan. Haydi. Anneciğim nasıl kurtar?
Benim arabam çalışmıyor ya.
Anladım. Anladım.
Ha işte burası. Geliyorsun tırnağına şap diye giriyorsun. Biz babamızı burada seçiyoruz kardeş.
Sorun bak, teze bir özellik çıkmış.
Ama biliyorum ki ben. Dedemi bekliyorum. Siz de ona kadar abone olun, like atmayın ya.
Sen araban böyle niye küçük ya? Benim arabam bak, sen arabana bak. Ben için Max benim tekerleri çok ince.
Ya dede sen yapıyorsun işte. Ben küçük seviyorum. Ya dede bir git ya. Bak şuna bak ya, bunun hiç güzel yeri yok. Küçük daha iyi. Küçük olunca hem büyük gibi gitmiyor. Has. Tekerlek.
Bana mı söylüyor bunu? Ben arabayı.
Ya.
Arabalar seni koymaz. Ben gidiyorum uyuma.
Tamam görüşürüz.
Torun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an sesimi duymuyor dedem. Çünkü garajdayım. Şimdi ben birazdan çıkıyorum buradan, tamam mı? Ev dedeme emanet. Garajı da açık bırakmayacağım tabii ki de.
Nereye gidiyor?
<laughs>
Nereye gidiyor? Kaçma benden.
Aa, teker gitti de arkadaşlar. Ön tekerim gitti. Aa, diğeri de gitti. Olamaz. Çarpmam lazım. <laughs> Aa, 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 tüm tekerlekler gitti.
Kaçma. <laughs> Hadi yanıyor.
Hayır. Arabam yanıyor.
Yok, kaçamazsın. Bu çok iyi el babamı.
<laughs>
Haydi gel.
Arabam, arabam, aa, aa. Arabam, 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 ya seni araba atacağım. Dede iyi, ha, hayır. Dede Allah senin bin belanı vermesin. Kendim şu an tüm sigmalara sesleniyorum. Benden daha iyi sigma olamazsınız. Dede benden daha iyi sigma olabilir misin? Dedem yok. Oh, eve girebilirim.
What the fuck? Dedem bak eve geldim. Bir yere gitmedim ki. Oğlum markete gitmiştim. Tost aldım bak. Nyam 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 nyam. <laughs> What the fuck?
Bak torun. Bak. Torun bak. Bana bak.
Hmm. Dede sen onu <laughs> kaldırmıyorsun ki. Şunu kaldır bak, şunu şunu.
Sen bana uşak sanma. Keki görmüyorsun. Sana ne diyorum ben? Dedeler ne olur?
<laughs> Yarrak. Hadi geliyor geliyor. Ben televizyon izliyorum.
Dedeler ne oluyor?
Tenge oluyor tenge. Yarrak. Dedem evde olurken hiç bu kadar rahat olmamıştım. Ha, çocuğu sünnet yapıyor, en sevdiğim. Ne yapıyorsun lan? <laughs> What the fuck?
Vur.
Dede uyuyalım bence. Ben uyumaya gidiyorum. Bu benim yatağım dede. Tamam dede. Ben burada uyurum. Dede ne yapıyorsun? <laughs> Dede burası benim odam.